Merhaba arkadaşlar, aynısı gibi bugün Granny oynuyoruz. Evet, Granny'mizi oynuyoruz bugün. Part dört. Evet, part dört. Hadi hemen başlayalım. Bu arada sesi şey olsun, kapalı ya da sesi kapalı olmasın, ayak seslerini duyarız. Açalım sesini. Çok beklemeyin, ben iyisi videoyu başladık arkadaşlar. Evet, şu anda daha geliyor. Evet, daha geldi. Hadi o zaman. Şimdi ay, e, neydi, ben normal Granny videosu çekiyordum. Öyle değişik yerlere gittim. Meğersem video çekmiyormuşum. Çok değişik yerlere gittim. Böyle milyon yerine gittim. Şimdi size göstereceğim. Granny aşağı, Granny aşağı giderse size göstereceğim. Bu kutulu bir yer var. Aşağı doğru iniyorsun. Karga olacak. Kargaya yem verdim. Kargadan anahtar aldım. Bir yere açtım. Ondan sonra görüşürüz arkadaşlar dedim arkadaşlar. De, bakıyorum video çekmiyormuşum. Evet, Granny Part dört bu. Allah'ım gelmiş. Korktum birden. Ay, gerçekten korktum arkadaşlar. Evet, gidiyor, inşallah aşağı gider de rahatlarız. Vallahi aşağı gidiyor. Ay, gerçekten aşağı gidiyor. Git sen. Ya git, ne olur git. Tipiniz. Ne yapıyor arkadaşlar? Gitsin işte aşağı, değil mi? Çok değişik bakıyor. Ben böyle yapacağım. Uf arkadaşlar, deli deli oldu bu, yemin ediyorum. Bana mal mal bakıyor. Böyle duracağım, yok çünkü bana bakıyor. Haydi ama o zaman vazoyu düşürüyorum. Çünkü sen gerizekalı oldun. Ya of, hadi be. Part dört kötü olmaz yani. Gerizekalı. Bir aşağı inmedi ki geri oynayacak.